Bir dakika arkadaşlar. Bu kanaldan gösteriyorum. Ama siz de benim kanalıma şuradan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlere arkadaşlar First Touch Soccer iki bin yirmiyi göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu First Touch Soccer ama e, Taş yirmi modunu indirdim arkadaşlar. Neden bu modu indirdin diyorsanız arkadaşlar, şu an baktım en güncel mod bu arkadaşlar. Hem şey Süper Lig'den tutun üçüncü lige kadar var arkadaşlar. Ben de bunu indirdim. Ee, arkadaşlar şöyle diyeyim. Ee, bundan sonra arkadaşlar Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Minecraft kariyeri yapacağız arkadaşlar. Hadi şöyle videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ana ekran böyle bir, yani normalde arkadaşlar şöyle bir kısa bir özet geçeyim. Arkadaşlar bu F T S on beş normalde. Bu on beş, e, bunu e, on altı, on yedi, on sekiz yapmadılar arkadaşlar. Yani bunu e, hani First Touch Games var arkadaşlar. Hatta Dream League'in de yapımcısı var ya arkadaşlar. Bunun on altısı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi çıkarmadılar arkadaşlar. Sadece bu mod arkadaşlar. on beşin üzerine mod yapmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunda Türkçe dili yok normalde. Ama dediğim gibi buldum. Gördüğünüz gibi Türkçe dil var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan oyuncu verisinden arkadaşlar göstereyim sizlere. Şöyle bir sürü lig bulunuyor arkadaşlar, yani Süper Lig, yani Süper Lig, T F F birinci Lig, Lig bir, Bundesliga, Serie A, La Liga, Premier Lig, Azerbaycan, şey Azerbaycan Ligi gene bulunuyor arkadaşlar. Azerbaycan Ligi gene güncel. Ee, Azerbaycanlı kardeşlerimiz için onlar da güncel. T F F ikinci Lig, T F F üçüncü Lig, UEFA Şampiyonlar Ligi, Fantasy Lig, sonra arkadaşlar T F F U yirmi bir Lig, yani e, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor Başakşehir'in e, U yirmi bir bulunuyor. Sonra Europa Nations, yani arkadaşlar şey e, hani bu Euro iki bin yirmi var ya arkadaşlar, oradaki takımlar. Sonra Asya Nations, South American Nations, North American Nations, African Nations ve Legends bulunuyor arkadaşlar. Şu hemen ben şu Türkiye milli takımına bakacağım. Ee, Türkiye milli takımı güncel değildi arkadaşlar. Yani baktım güncel değildi, ben güncelledim. Şurada bakın, formalar güncelledim. Sadece Türkiye milli takımını elledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün oyuncular bulunuyor arkadaşlar.
Şöyle bir çıkarım arkadaşlar şuradan. E, gördüğünüz gibi mesela şuradan Spor Toto Süper Lig'e bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Adana Demirspor, Antalyaspor, Afrika Konyaspor, Alanyaspor, Beşiktaş, Malatyaspor, Rizespor, Sivasspor, Fenerbahçe, Göztepe, Galatasaray, Gaziantep Futbol Kulübü, Kayserispor, Kasımpaşa, Hatayspor, Gençler Birliği, Ankaragücü, Medipol Başakşehir, Trabzonspor, Denizlispor. Arkadaşlar şimdi bakın burada Hatayspor, Adana Demirspor niye var diyeceksin. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bildiğiniz gibi ülkemizde koronavirüs vakası var. Bunlar ligler arkadaşlar işte yani liglere iki takım ekleniyor arkadaşlar. Mesela bizde küme düşme olmayacak, iki takım eklenecek. T F F birinci lige de iki tane takım eklenecek. Öyle yapmışlar. Güzel olmuş. Hani güncel arkadaşlar. Ben buradan takımlara bakmayacağım arkadaşlar. Mesela hadi şöyle şey dört büyüklere bakalım. Mesela bakın Fenerbahçe formalar güncel arkadaşlar. Formalar iki bin yirmi bir yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir forması var arkadaşlar ve oyunculara bakalım. Altay Bayındır, Hasan Ali Serdar faaliyette falan arkadaşlar. Hepsi güncel işte. Vedat Muriç falan. Hepsi güncel arkadaşlar. Yüzler çok iyi benziyor. Yani hepsi bulunuyor. Şöyle Galatasaray'a da bir bakayım. Şöyle gördüğünüz gibi e, Galatasaray'ın da şey iki bin yirmi iki bin yirmi bir forması var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şöyle oyunculara bakalım. Radamel Falcao, Onyekuru arkadaşlar. Donk, Emre Akbaba, Feghouli, Saracchi, Muslera falan. Yani hepsi bulunuyor arkadaşlar. Lemina falan. Şöyle Beşiktaş'a da bakayım. Beşiktaş. Yine arkadaşlar Beşiktaş'ın iki bin yirmi bir forması henüz çıkmış değil. Şöyle Boateng. Mesela arkadaşlar göründüğü gibi Boateng benziyor. Dorukhan, Elneny, Ljajic, Ateba, Atiba, Aşiç, Domagovida falan hepsi bulunuyor arkadaşlar. N'Koudou, Burak. Sonra Trabzonspor'a bakalım. Gördüğünüz gibi biraz Başacıkoğlu, Şorlo, Cilerme bulunuyor mu arkadaşlar? Cilerme. Şöyle Cilerme'ye bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Cilerme, Sosa, Yusuf Sarı, Ahmet Can, Hüseyin, Hüseyin Türkmen, Kamil Çörekçi falan hepsi bulunuyor arkadaşlar. Yani T F F birinci Lig falan da güncel arkadaşlar. Bakın T F F birinci Lig'den Süper Lig'e çıkabiliyorsunuz. Düşebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar üçüncü Lig'den ikinci Lig'e çıkabiliyorsunuz. Öyle bir bilgim yok arkadaşlar. Hiç bakmadım. Sadece şey sadece Süper Lig'den ve birinci Lig'e falan çıkab-, çık-, çıkıp inebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani öbür ligden zaten güncel arkadaşlar. Bakın Bundesliga mesela Dortmund'un şey formaları, Bayern Münih. Zaten Bayern Münih'in arkadaşlar iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir forması var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani oyun çok güzel. Şurada oyun modu var. Hazırlık maçı yapabiliyorsunuz. Turnuva modu yapabiliyorsunuz. Ee, burada arkadaşlar yıldız oyuncu maçı. Yani şey arkadaşlar mesela e, nasıl anlatsam şimdi size. Buradan bir tane oyuncunuzu seçiyorsunuz, tamam mı?
Bakın böyle bak bir tane oyuncu seçiyorsunuz, tamam mı? Mesela attım Romelu Lukaku diyorsunuz. Seçiyorsunuz arkadaşlar. Hep Lukaku'yu şey yapıyorsunuz arkadaşlar, öyle diyeyim. Ama arkadaşlar milli takımlar cidden arkadaşlar hatalı ya. Mesela Babel'in ne işi var? Benim bildiğim Babel Hollandalı. Gustavo Brezilyalı. Yani bunların ne işi var? Hatalar var arkadaşlar. Mesela Roberto Carlos. Hadi geçtik, Roberto Carlos'un ne işi var? Hadi bir de o futbol bıraktı arkadaşlar. Yani. Yani milli takımlar dediğim gibi arkadaşlar. Onlar ben kendim güncellerim arkadaşlar. Ben kendim uğraşırım onları. Sadece arkadaşlar ben Türkçe güncelledim. Ay Türkçe diyorum arkadaşlar, pardon, Türkiye'yi güncelledim. Bir de antrenmanlar arkadaşlar. Burada antrenman bir takım seçip antrenman yapabiliyorsunuz onlarla. Yani oyun ayarlarında işte e, zorluk, normal falan, zor, normal. Burada şey var. Böyle dakikayı yükseltebiliyorsunuz. Sonra kamera kuş bakışı falan, kamera akını falan. Ya işte hava durumu, rastgele falan. Ya her şey var işte arkadaşlar. Şöyle ben e, bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi menajer modu var. Ben arkadaşlar ben Fenerbahçe menajer modunda Fenerbahçe'yi aldım. Gördüğünüz gibi kadroyu falan yeniledim. Yani menajer modu da çok iyi arkadaşlar. Yani bir takım seçip menajer yapıyorsunuz. Yani oyunu transfer ediyorsunuz. Stadyuma bakabiliyorsunuz. Mesela bakın Liverpool Stadyum. Mesela arkadaşlar bakın bayrak Azerbaycan olmuş. Bu arada arkadaşlar bu taşın a, e, açılımını öğrendim. Açılımı Turkish Azerbaycan Soccer'mış arkadaşlar. Şu arkadaşlar e, ben bir tane maç yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan maç falan yapabiliyorsunuz. Mesela bakın ben Galatasaray'la eşleşmişim. Şu arkadaşlar bizim bir maç yapalım arkadaşlar. Ben şey yapacağım ya. Ee, bir Beşiktaş Trabzonspor derbisi yapacağım arkadaşlar. Şöyle Süper Lig'e geleyim. Hep Fenerbahçe Galatasaray derbisi yapıyordum. Bu sefer de Beşiktaş Trabzonspor derbisi yapalım. Şöyle karşımıza da Trabzonspor alalım. Şöyle bakalım ben kadro. Vallahi ben kadroyu ellemeden duramam arkadaşlar. Şöyle Atiba, Elneny. O zaman durun şöyle durun. Arkadaşlar pardon ama e, burada bir hata olmuş. Zeki Çelik'in burada ne alakası var? Hata olmuş arkadaşlar. E, Aydın Haşi'nin yerine koyacağım. N'Koudou, N'Koudou. Doğukan yerine de Diaby'yi koyayım arkadaşlar. Ben Diaby'yi koyacağım. Doğukan yerine de Diaby'yi koydum. Daha iyi oldu. Şu forvete de Burak Yılmaz'ı koyalım. Şu arkadaşlar Boateng'i de e, Ljajic'in yerine mi koysam diyorum. Evet, Ljajic'in yerine koyalım. Şöyle e, bunun yanına da arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurada bir hata olmuş. Ee, Caner var ya arkadaşlar. Ee, o Caner'i şey yapmışlar. Neydi? Yanlışlıkla Zeki Çelik olmuş. Şöyle hemen başlayalım. Şöyle hemen kadromuzu ayarladık. Maçımıza başlayalım arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar bu, ara, bu aralar maç oyunları fazla paylaşıyorum. Ee, çünkü arkadaşlar e, şöyle maç oyunları paylaşıp daha sonra arkadaşlar daha fazla şey böyle e, farklı oyunlar paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum size. Arkadaşlar ben normal zorluğu aldım arkadaşlar. Şöyle Burak, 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 yerde arkadaşlar Fuat. Şimdi kullanalım. Zeki kullanıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bakın Caner'de hata var arkadaşlar bakın. Hatta Caner iyi kullanıyor diye Caner'de Caner'e vermişler arkadaşlar bu modu yapanlar. Hata var yani. Şöyle Burak Yılmaz'a Burak Yılmaz arkadaşlar. Burak Elneni Elneni ve gol arkadaşlar. Muhammed Elneni. Beşiktaş'la bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Ya dediğim gibi arkadaşlar zor özelliği var. Normal özelliği var arkadaşlar. Ben zor özelliğinde daha iyi oynayabiliyorum yani. O kadar da çok da zor değil arkadaşlar zor dediğimizde. Şu pasımızı verelim Burak Yılmaz'a. Burak. Burak vurdu ve gol. Burak Yılmaz. Hakikaten arkadaşlar bakın Diaby'le çok mükemmel bir pas verdim yani. Burak'la da golümüzü attım. Yani arkadaşlar hep Fenerbahçe Galatasaray derbisi yapıyordum. Bu sefer de işte Beşiktaş Trabzonspor derbisi yapalım. Şimdi Burak, Burak, Burak ve gol. Arkadaşlar ben bu normalde kolay yaptım galiba. Niye bu kadar kolay anlamadım. Çünkü görüyorsunuz yani Dinamik'teki gibi gol atıyorum. Burak, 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 Burak kaybetti topu. Burak Yılmaz, N'Koudou, N'Koudou, Yusuf Sarı, Burak Yılmaz. Alabilirsem topu aldık. Şimdi Burak Yılmaz, Burak. Şöyle Burak bayağı bir hızlı, şöyle bir orta gelir mi? Mükemmel orta. Abdülhey Diaby vuramadı. Elneni pası Abdülhey Diaby. Arkadaşlar yani defans ne biçim bir defans diyorum yani. Nasıl yaptılar? Atiba vurdu ve gol. Gol arkadaşlar, Atiba Hutchinson. Atiba Hutchinson arkadaşlar.
Burak. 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 Kaybetti topu. Muhammed Elneny aldı şimdi. Elneny. Elneny. Şu pasımızı verelim. N'Koudou. N'Koudou. N'Koudou açtı ortayı. Vay Burak ve gol. Burak Yılmaz hat-trick yapıyor. Arkadaşlar e, yanlışlıkla kolay yaptım galiba arkadaşlar. Çünkü bu kadar kolay. Şimdi çünkü bu çok kolay arkadaşlar yani. Atiba şimdi Atiba. E, kariyer paylaşmayacağım arkadaşlar. Çünkü biz futbol kanalı değiliz arkadaşlar. Bakın ben bu arada zaten farkındayım. Çok futbol videoları paylaşıyorum. Sanki futbol kanalıyız gibi. Bu arada futbol e, videosu çok paylaşmayacağım. Çünkü cidden futbol videosu değiliz. Ay futbol kanalı değiliz. Şöyle Abdüldiabi Boateng gözükmüyor. He, Kevin Prince Boateng şimdi arkadaşlar. Kevin Prince Boateng attı Burak Yılmaz'a. Ama gelmedi. Burak Yılmaz şimdi Bilal Başacık oldu. Bilal. Bilal attı. Anthony Nwakaeme. N'Koudou. N'Koudou. Elneni'ye. Elneni'den Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz'a gelmiyor Hüseyin Türkmen. Zeki. Zeki. Zeki pası ne diyor Burak Yılmaz. Burak vurdu. Dışarıya. Burak Yılmaz. Bu arada arkadaşlar şurada demeyi unuttum. Şurada kanal logosu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bein Sports. Şimdi Boateng. Kevin Prince Boateng. Kevin Prince Boateng. Kevin Prince Boateng gidiyor. Kevin Prince Boateng Yusuf Basarı. Kevin Prince Boateng. Kevin Prince Boateng geri aldı. Abdül Diaby şimdi Abdül Diaby. Diaby açtı ortayı. Kaybetti tekrar ortayı. Şimdi hmm, şuradan Zeki Boateng. Boateng. Atiba. Abdül Diaby. Zeki. Zeki Çelik. Zeki Çelik attı orada. Diaby. Diaby açtı ortasını. N'Koudou ve gol. Diaby'nin açtı ortada. N'Koudou. Arkadaşlar şu süreyi de çok fazla uzatmak istemiyorum. Şu maçı bitireyim arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Çünkü çok fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle Burak. Olmadı. Ay yok arkadaşlar pardon, Burak demiş Elneni'ymiş. Karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle taç.
Burak, Burak, Burak Yılmaz, şimdi Burak Yılmaz. Burak, Burak çok süratli arkadaşlar, Burak bayağı süratli. Açtı ortasına Kevin Prince Boateng. Kaleci Zeki, Zeki Çelik, Zeki Çelik açtı ortaya. Elneny, Burak, Burak burada gol arkadaşlar. Dördüncü, beşinci golüm ne arkadaşlar ya? Arkadaşlar normalde bakın ee, maçta bayağı şeyler yaptım. Çünkü galiba kolaya hazırladım. Şöyle rastgele bir vuralım bakalım. Of arkadaşlar biraz daha çok böyle vurmasaymışım golmüş arkadaşlar. Şimdi Burak. Burak maç bitti arkadaşlar. Yani oyun böyleydi arkadaşlar, yani daha fazla ne gösterebilirim ki arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bugün bekleyin arkadaşlar, Minecraft e, kariyer videosu geleceğiz. Bir survival yapacağız arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.